Herkese yeniden merhaba arkadaşlarım. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evin ışıkları video çekmek için o kadar yetersiz ki aspiratörün ışığına eğildim. Sizi o şekilde çekiyorum. Çünkü hiç güzel bir ışık yok. Kendimi size gösterebileceğim. Neyse, şöyle bir makyaj yaptım. Bilenler biliyordur, İstanbul'da bir Tuzla balıkçısı var. Ailecek oraya gidiyoruz yemek yemeye. İstedim ki siz de yanımda götüreyim. Şimdi hazırlandık. Hızlıca evden çıkacağız. Telefonumun alanı çok kısıtlı. Sürekli alan almama rağmen, iCloud'dan iki terabaytlık alan almama rağmen depolama alanı yok uyarısı veriyor. İnşallah vermez, verirse Beste'den çekeceğim mecbur ama yine de <laughs> çekeceğim. Şimdi annemler çıktı. Ben de size açtım. Bir kombinimi göstereyim size ve çıkalım. Evet, size şöyle kombinimi göstermek isterim arkadaşlarım. Şöyle oldum. İşte böyle bu şekilde oldu. Üstüm, başım, saçım. Ve şu an çıkıyoruz. Altıma dümdüz spor ayakkabı giyeceğim. Evet. Bakın paspasımızın tatlılığına biraz kirlenmiş ama. Ay, çıktık neyse ki. Selam.
Selam.
Merhaba. Merhaba. Şöyle şurada da tekrar size kendimi göstereyim. Annemi de göstereyim. Şallanmış.
İyi akşamlar.
Hafif tonlarda bir makyaj yapmışsın.
Yeterli.
Yeterli. Of, çok sıcak. Ne? Ne?
Çocuklar seni duydum. Of, çok sıcak.
E çok sıcak dedim. Sıcak. Ferahlama hissettim buraya çıkınca. Ay, fenalık geldi içime. Katlar da çok sıcak.
Betül öne gelsin.
Çocuk dişi mi? Beste gelsin, konum açsın. Çünkü ben e, bu şarjım biter. Of, sorun hala çözemedik be. Bakalım. Ay. Ay ay. Ay çok susadım. Geldik arkadaşlar. Aa. Dört kişiyiz, evet. Olur.
Meze olarak istiyoruz, değil mi?
Tabii tabii, geçenki gibi. Ufak ufak hani getiriyorsunuz ya tadım.
Evet efendim, meze vereyim.
Evet, öyle istiyorum.
Evet, öyle istiyorum. Bir de sushi mi?
Bak şu levrek külbastı, kalamar karides sote. Bir de şunlardan birini denemiştik. Yok, e, kalamar karides.
Efendim ben size levrek külbastı, kalamar karides, e, levrek külbastı, kalamar karides sote, soya sosu, Karadeniz somonu, milefö ızgara. Bu dört çeşitle başlatacağım. Eğer alabilirsiniz.
Tamam.
E, bunu
Tamam.
Izgara yapın isterseniz.
değiştirebiliyor muyuz?
Tabii değiştirebilirsiniz.
E,
İstersen ben sana
Evet arkadaşlar,
bu
ızgara yönelik.
bu çok güzel.
favori, ikinci favorim bu.
İstersen ızgara yönelik getir.
Evet bu.
Ben bir de demin geldiğimde
Arkadaşlar.
Dağıttığınız yer.
Şangur şungur tabaklar kırıldı.
Yok ya.
Şöyle söyleyeyim size, bilmiyorum daha önce hiç geldiniz mi ama İstanbul civarında oturuyorsanız burayı muhakkak denemelisiniz. İsterseniz normal balık levrek çupra olarak da söyleyebilirsiniz. Burada böyle balık meze olarak geliyor. Herkesin tabağına servis ediyorlar. Böyle balık yiyormuş gibi değilsiniz. Beyaz et, kılçıksız çok lezzetli bir şey yiyormuşsunuz gibi. Onu soslarla zaten böyle aromalandırıyorlar, baharatlarla. Ağzım sulandı. Böyle burada mısır ekmeği geliyor. Yani bunu özel yapıyorlar. Normal ekmek de geliyor, böyle mısır ekmeği de geliyor.
Değil mi?
Bunu soslayalım. Ne Beste?
Çok güzel. İnanılmaz iyi ya.
Evet.
Güzel dene.
Teşekkürler.
Balık sevmeyen biri bile bunları çok rahat yer yani.
Yani annem mesela. Anne nasıl, beğendin mi?
Balık gibi değil ki.
Evet.
Buyurunuz Betül Hanım.
Teşekkür ederim Beste Hanım.
Aa, işte.
Salatamızı karıştıralım ya.
Evet, onu yemek istiyorum ben.
Soğan sos ister miydiniz?
Yok, sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Gece ol ben sabahım, sen kaçak ol ben belalım. Ben sadece sen, gerisi bende. Biz şu an evdeyiz, geldik. Yemeğimizi yedik. Gün böyle e, balık günü yapalım dedik. Yemeğimizi yedikten sonra da böyle bir yerlere geçip oturalım istedik aslında. Hani bir yerlerde çay kahve içelim istedik. Niye soluk soluğa kalıyorum konuşurken? Sanki çok yorulmuşum gibi. Bir yerlere geçelim istedik. Yani çay kahve içelim ama hava böyle inceden bir atıştırıyor. Bir de dışarısı biraz serin de aynı zamanda. Ki en güzeli evimize gidelim, sıcacık kahvemizi evde içelim istedik. Eve geldik yani. Arada orada e, böyle çok fazla geliyor tabaklara yemeklerden. Haliyle yiyemedik. Benle Beste'ninki kaldı. Onları da paket yaptırdık. Eve getirdik yani Lidya'ya ama getirdiğimiz Lidya için çok fazlaydı. Aşağı otoparkta da kediler var. Daha var hatta. Bir tanesi hamileydi yani. Geldi, ona koyduk aşağı. Kalan kısmını da Lidya'ya verdik. Lidya'ya rızık zamanı diyerek verdik. Çok komik. Şimdi kendimize güzel bir kahve yapalım. Yemeğimizin üzerine bir kahve içelim. Çünkü orada çay içmiştik ama kahvesiz asla.
Çizecek.
İnanmıyorum. Bir an cam sandım.
Şurası kırılmış. Bu koruma.
Beste bir an
Buradan içine bir sürü toz moz girmiş lensin. Fark etmemişim.
bir an lensin sandı. Lensin sandım diyorum ya.
<laughs>
<laughs> Hayır, kendi
Düşünsene, ben içine giren toz zerresinden şüphe ederken <laughs> sen nasıl?
kendi kameram sandığım bir an. Kahvemizi canım annem sağ olsun yaptı. Yani ben yapacaktım. Bir lavaboya girip çıkmıştım. Annem yapmış. Şimdi içiyoruz kahvemizi. Ya gerçekten. Bu nasıl sevilmez ya. Şu kahveyi sevmeyenler nasıl sevmeli anlamış değilim yani. Bu arada Survivor açık. Yani haftanın kaç günü oynuyor bilmiyorum ama oynadığı her gün bizim evde açık. Normalde bu akşam İnci Taneleri var. Ama biz onu tabii dışarıda olduğumuz için izleyemedik. Artık bitmek üzereydi geldiğimizde de açmadık. Şimdi YouTube'da yayınlanır. Hemen onu izleyeceğiz. Onu çok seviyorum çünkü. Yarın akşam da Kızılcık Şerbeti İzlensin. Beste de bir sever bir sever Kızılcık Şerbo'yu falan. Bayılır.
Değil, beni çok sıkıyor. Ben yabancı dizileri seviyorum.
Ne izler ne izler. <laughs> Al işte.
<laughs> Bugün maske yapalım yüzümüze. Makyajdan sonra.
Ne maskesi?
Bakım günü.
Yok ki evde maske.
Var.
Nasıl var? O silinen petlerden var.
Kimin maskesi?
Annem de saçımı boyayalım. Neyse sen. Hayır. Sizin aldığınız Frida mı ne? O maske, maske değil ki o.
Bu da markanın reklamını yapmak için kasada bol bol paketin içine atıyorlar yani. İsrail de çok güzel bir marka. Kore ürünü. Zaten bazı ürünlerinin fiyatları da yüksek. Özellikle nemlendiricisi falan çok güzel. Ben de istiyorum.
Evet, biz normalde onu aldığımızda yani Beste almış şey sandık yani böyle bildiğiniz kağıt maske sandık ya da içinden böyle yüzümüze sürebileceğimiz bir maske diye düşünmüştük. Öyle değil, böyle bir bez gibi bir şey, böyle ıslak bez gibi bir şey. Bez ne ya? Islak mendil gibi düşün, öyle bir şey.
Bak sarı bez.
<laughs> Islak, ıslak beyaz bez.
Bir pet gibi işte.
Evet, kulu böyle içinde pütürcükleri var.
Siyah nokta olan yer.
Yüzünüzü onunla böyle siliyorsunuz. Yapmıştım ben. Bir, bir kere denemiştim. Makyajımızı birlikte çıkartalım mı sizinle? Tamam, öyle yapalım. Makyajımızı birlikte çıkartalım. Kahvemi içeyim. Gel Beste, cheers yapalım. Hadi gel. Ya sen de yaparak çek.
Ha, tamam. <laughs> Komikti. Diye içine çek beni.
Evet arkadaşlar, şimdi makyajımı çıkarmaya geldim. Bu arada size bir şey göstereceğim. Şu Avene'nin yüz yıkama jeli. İnanılmaz güzeldi bu. Böyle benim gibi kuru ciltliyseniz eğer cildi inanılmaz güzel. Hani çok güzel temizliyor. Asla kurutmuyor. Zaten böyle dokusu krem gibi bildiğiniz losyon gibi bir kıvamı var ve çok güzel köpürüyor. Çok az miktarda almanız yeterli oluyor.
Bu bitti. Şimdi bunu atacağım. Güzel bir yıkama jeli arıyorsanız eğer tavsiyemdir. Ben en çok kullandığım, bundan kaç tüp bitirdim bilmiyorum. En memnun kaldığım, kısmen uygun fiyatlı sayılabilecek, önerebileceğim yıkama jeli kuru ciltlilere budur. Aslında Beste de çok hani cildi yağlı olmasına rağmen o da kullanıyor ve o da çok memnun bundan. Güzel bir yıkama jeli. Isana'nın temizleme yağını ilk baş bu şekilde çıkartıyorum. Bundan tamamen yüzümdeki makyajı çıkartıyorum. Bu da çok güzel bir ürün. İlk çıktığında bu da, ben bunu ilk aldığımda kırk beş liraya almıştım. Uygundu tabii fiyatı. Şu an ne kadar vallahi bilmiyorum. Çünkü toplu alışveriş yaparken almıştım. Ama kırk beş lira olmadığı kesin yani. Evet, şimdi bunu yıkayalım. Buradan alıyorum. Ay. Şimdi suyla birleşince çıkartıyorum. Böyle, böyle foşur foşur <laughs> yıkıyorum arkadaşlar. Kirpikteki rimeli falan bu da çok güzel çıkartıyor. Yani kalıcı ruju çok çok güzel çıkartıp çok güzel arındırıyor ve bu da kesinlikle cildi germiyor. Ay, bir yıkama jeli ne kadar övülebilirse o kadar övdüm yani. Ama çok güzel. Yüzümdeki makyajı çıkartınca hani böyle üzerinizi çok sıkan, sizi rahatsız eden, gece boyunca böyle güzel <laughs> görünüp ona asla rahat olmadığınız bir elbise olur ya. Bunu çıkarttığınızda çok rahatlarsınız. Makyajımı çıkardığımda öyle hissediyorum. Tertemiz olduk. Kullandığım iki tane tonik var. Biri bu. Geçen bunu kullanmıştım. Onu da çok seviyorum. Biri de bu. yüzde beş glikolik asit, niasinamid, aloe vera ve ginseng. Tonik. Bu da Sinoz'un. Bugün de bunu uygulayalım. Bu da güzel çünkü. Yani adım böyle. Geçen bunu göstermiştim size. Ya bunu ya bunu uyguluyorum tonik olarak. İkisinden birini seçmek istersem eğer bu. O kadar cildimi öncesinde yağlı çıkarttım. Üstüne foşur foşur yıkadım. Ona rağmen size cildimden çıkanı göstereceğim. Toniklemek neden bu kadar önemli onu göstereceğim. Ben önceden hiç tonik kullanmazdım. Toniğin ne kadar önemli bir adım olduğunun farkında değildim. Umarım gözükür. Bakın. Görüyor musunuz? Yani o kadar yıkadık cildimizi. Tonik bu. Toniği bir hareketle anlat deseler şu, şu ve şu yani. Bu kadar. Şimdi cildime serum uyguluyorum aslında ben de. Uygulamayacağım çünkü cildim biraz şey bu ara. Hassas ve hepsi asitli serumlar. O yüzden dümdüz bir nemlendirici krem uygulayacağım. La Roche'un Duo'sunu uygulayacağım. Ay, bu da artık Dibinde kalmış ama içinde ürün var. Bunlardan böyle kaç tane var? Hepsi bitti yani. Hepsinin diplerinde var. Şu tamamen bitmiş. Bunu atacağız ama o, onun içindekileri böyle kullanıyorum yani. Kullanıyoruz daha doğrusu diplerini sıkarak. Cilt aslında tam olarak ne istiyorsa, bak ama cilt doktoru, dermatolog Betül Öz. <laughs> Önemli bir şey söyleyeceğim. Aslında cilt ne istiyorsa onu vermemiz gerek. Mesela şu an cildim hassas ve ara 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 vermek gerekiyor bu asitli serumlar aslında. Dümdüz bir nemlendirici uyguladım. Yeterli. Bakın tertemiz olduk şimdi. Instagram'a bir tane geçen Reels videosu attım. Kara üzüm habbesi. <laughs> Makyaj yaptım size hazırlanırken. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız tabii ki de görememişsinizdir. Şimdi merak ediyorsanız eğer Instagram'a gidip izleyebilirsiniz. Beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Çok da hoşuma gitti diyorsanız bir yorum bırakabilirsiniz. Hatta YouTube'da geldiğinizi belli edecek bir yorum bırakırsanız ben de çok sevinirim. Tamamdır, cilt bakımımız bu. Yani yeto. Şimdi ben artık yatayım. Yarın görüşmek üzere. Hepinize iyi geceler. Bay bay. Selam arkadaşlarım. Sizi açamayalı bir süre oldu. En son yemekten geldik. Eve geldik. Evde e, kahve içtik. Sonra aradan bir gün geçti. E, o bir gün boyunca sizi hiç açamadım. Çünkü hiçbir şey yapmadım. Gelelim bugüne. Bugün dışarıda işlerimiz vardı. E, onları halletmeye çıktık. E, işlerimizi hallettik ve ufak bir alışveriş yaptım. Yani çok ufak Watsons gratis alışverişi. Şimdi ne aldım size onları göstereyim. Sonra bu videoyu kapatacağım zaten. Şimdi şöyle bu poşet bana ait değil. Ee, babam kendine bir tane sivit almış. Neyse açmışken onu da <laughs> göstereyim. Rengi çok güzel. Şöyle Polo'dan bir tane kendine bir sivit şort, sivit şort tarzı bir şey almış. Yani bu poşet onun poşeti. Gelelim ben kendi ihtiyaçlarıma. Şöyle iki tane büyük boy pamuk aldım. Çünkü bunlar çok lazım oluyor. Daha doğrusu bunun bir tanesi oluyor. Beste çekime gidiyor, bunu götürüyor. Ben pamuksuz kalıyorum. İki tane aldım. Ondan sonra bizim olmazsa olmazımız, yani evde olmadığında elimizin ayağımızın titrediği şey saç spreyi. Saç spreyi aldık. Bitmişti. Bugün böyle dibini sıktım saçıma. Sonra gelelim bir tane Rexona'nın deodorantını aldık. Keşke herkes alsa. Herkes alsa ve sıksa. Toplu taşımalarda vesaire. Aman aman. Ondan sonra artık onu çıkarıyorum içinden.
Şöyle bir tane oje aldım. Rengi ne kadar net çıkar bilmiyorum ama çok tatlı bir pembe. Aslında bunun böyle uçuk yavru ağzı tonu da var. Ee, böyle tam yavru ağzı da değil. Çok tatlı bir ton. Tırnakta duran. Onu aradım, bulamadım. Bu arada ojeler inanılmaz pahalanmış. elli sekiz lira mıydı neydi yani? Bu yanlış hatırlamıyorsam. Sonra şöyle güzel tatlı tonlarda pembe bir allığım yok. Ee, daha doğrusu The Balm'ın paleti var. Oradaki allık tonları tatlı ama yani o da tam olarak istediğim gibi değil. Physicians Formula'nın yapısını ben çok beğeniyorum. Böyle butter, e, çok kremsi ve pigmentli yapıları çok seviyorum. Şu allığını gördüm onun. Yani çok da tatlı bir ton aslında. Ee, şöyle göstereyim size. Bir tane kalmıştı bu tonu. Şöyle altın, yani şöyle kaldırdığınızda burada aynası ve şöyle tatlış bir fırçası var. Dediğim gibi bunların yapıları aslında çok pigmentli ve yumuşacık oluyor. Ama dokuları mı değişmiş anlamadım. Bu öyle gelmedi bana yapı olarak. Belki de hani üzerine biraz almam gerek. Alt tarafı öyledir, bilemeyeceğim. Allık aldım. Sonracığıma ben böyle top uçlu e, fırçaları çok seviyorum. Yani şu şekilde ucu topçuk gibi. Bunlarla böyle hem pudrayı çok güzel oturtuyorum hem de bölgesel olarak allığımı çok güzel dağıtıyorum. Bir tane Eclipse'in böyle bir fırçasını aldım. Yapısı ve dokusu da gayet güzel, yumuşacık. Yıkanabiliyor bunlar, hiçbir şey olmuyor. Onu aldım. Sonra dudak kalemi aldım ama Beaulis'ten şöyle iki tane. Şöyle göstereyim tonlarını. Hatta numaralarını da söylesem size. Nerede acaba? Nerede ya bunların numaraları? Ay! Dur bakayım. Neyse. Heh. Şu yüz üç rengi arkadaşlar. Şu böyle e, kahve tonu gibi. Bunu açtım ben. Arabada açtım. Hatta dudağımı çerçeveledim bununla. Şöyle göstereyim size bunun da tonunu. Bu daha böyle, bu da böyle gül kurusu gibi. Bunlarla dudağı çerçevelemeyi çok seviyorum. Yalnız bunların tek handikapı şu. E, böyle kapatırken çok dikkat etmek gerekiyor. Kapağın orasına burasına geldi mi orası gidiyor yani ucu, anlamışsınızdır siz. İki tane dudak kalemi aldım. Özellikle şu kahve alt tonluyla dudağımın etrafını kontürlemeyi çok seviyorum. Son olarak kalyon aldım arkadaşlar. Şöyle. <laughs> Şöyle, şöyle kalyon aldım. Çünkü tırnaklarım inanılmaz ince yapılı ve çok kırılıyor. Neyse, alışverişim bu kadardı. Size toplamını söyleyeyim aldıklarımın. Hepsi yedi yüz iki lira tutmuş. Ortada hiçbir şey yok. Bakın pamuk, oje, dudak kalemi, kalyon, hani fırça ki hani böyle Eclipse'in fırçası falan yani. Toplam yedi yüz iki lira tutmuş. Gerçekten inanılmaz, inanılmaz. Hayretler içindeyim. Gerçekten.
Bir şey demek istemiyorum. Umarım severek ve keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz beğene basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, desteğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Bay bay.